Değerli arkadaşlar merhaba. Dört Milliyetçilik ve Türk Kimliği başlıklı bir sunum yapacağım şimdi. Bildiğiniz gibi milleti inşa eden 9 kriter bulunmaktadır. Dil birliği, toprak birliği, soy birliği, tarih birliği, kültürel sosyal birliktelik, ülkü birliği, birlikte yaşama isteği, ekonomi birliği, din birliği. Bu 9 kriterin hepsinin aynı anda bulunması gerekmemektedir. Bunlardan bir kısmının varlığıyla millet olunabilir. Buna göre örneğin milleti tanımlamak için devlet birliği kriterinden bahsedemeyiz. Hanif Türk tezinin yaklaşımında Türklerin millet kavramı şöyle verilebilir. 1. Millet ırki esasa dayanmaz. Farklı etnikler, soylar Türk adı altında toplanabilir. 2. Millet coğrafi esasa dayanmaz. Farklı coğrafyalarda Türk milletinin parçaları bulunabilir. 3. Millet devlet esasına dayanmaz. Türk milleti aynı anda birden fazla devlet kurabilir. 4. Türk milleti Türkçe konuşan töreli toplumdur. 5. Türk milletinin halkların çoğu İslam'ı bugün din olarak kabul etmekle birlikte aynı dinden olmayanların Türklükten düşürülmesi söz konusu edilemez. Buna göre Hanif Türk tezi Türk milletini aynı töreye bağlı olan ve Türkçe konuşan Yafes halkları olarak tanımlamaktadır. Ve bu tanım gereğince Hanif Türk tezi soycu ise de töreli soyculuk olup bu soyculuk ırkçı değildir. Türk düşüncesinde dört milliyetçi ekol bulunmaktadır. Hanif Türk tezi bu dört ekolden beslenmekte ancak onların çelişkilerini aşmaya çalışmaktadır. Örneğin Ziya Gökalp ile Nihal Atsız bu tezlerden ikisinin kurucusu ve yürütücüsü olarak ifade edilebilir ve bu milliyetçi düşüncede iki ana ekolü oluşturur. Gökalp kültürel milliyetçilik, Atsız ise soy milliyetçiliği ortaya koymuştur. Bu iki ideolojinin dışında Kemalist milliyetçilik ki bu Sümer, Etrüsk, Hitit uygarlıklarına bağlı Anadoluculuktur. Bir de 1071 milliyetçiliği bulunmaktadır. 1071 milliyetçiliğinin içerisinde Yahya Kemal, Nurettin Topçu Anadoluculuğu ifade edilebilir. Türkiye'deki etkili düşünce ekollerini bu dört düşünce üstünden, dört milliyetçilik teorisi üstünden izlemek mümkündür.
Kültürel milliyetçilikle soy milliyetçiliği arasında büyük bir rekabet bulunmakta. Diğer milliyetçilik tezleri, yani 1071 milliyetçiliği ve Kemalist milliyetçilik tezi ise bu rekabetin dışında başka yaklaşımlar geliştirmektedir. Dolayısıyla bizim burada esas alacağımız iki ekol Ziya Gökalp ile Nihal Atsız milliyetçiliği üstüne olacak. Gökalp dili dilime, dini dinime uyan diyerek bir milliyetçilik tanımı yapmıştır ve bu yaklaşım Türkçülüğün Esasları kitabında verilmiştir. Gökalp'in bu milliyetçilik tezi Türkiye Cumhuriyeti'nin oluşum sürecinde Türk milletini tarif etmeye yönelik bir yaklaşım biçimi olarak kabul edilebilir ve bu anlamda Gökalp'in tezinin erken dönem Türk İslam sentezi karakteri taşıdığı da söylenebilir. Nihal Atsız ise soyculuğu esas alarak ırk kavramını da kullanması sebebiyle başka bir Türk tanımı yapar ve Turan perspektifli bir milliyetçilik fikrine varır. Gökalp'e göre Osmanlı bir Türk devleti olmayıp bir Türk-Arap devletidir. Bunu şöyle ifade etmiştir. Devletle millet arasında bir dereceye kadar umum husus münasebeti bu mevcuttur. Mesela Osmanlı Devleti bir İslam devletidir. Yani Müslüman milletlere istinad eden bir devlettir. Osmanlılığa kemiyetle beraber irfan ve harsıyla istinadgah teşkil eden iki büyük unsur Türk ve Arap milletleridir. O halde Osmanlı Devleti'ne Türk-Arap devletidir denilebilir şeklinde bir beyanı var. Bu kapsamda Ziya Gökalp, Türklerin Araplarla birlikte kurdukları devlet olarak tanımladığı Osmanlı'yı kendi tarih felsefesi kapsamında ümmet devrinin yansıması olarak kabul eder ve Cumhuriyet ile milletleşmeyi hedefler. Dolayısıyla Ziya Gökalp açısından kabile devri, ümmet devri ve millet devri şeklinde ifade edilebilecek bir aşamalı tarih yaklaşım vardır. Dolayısıyla ümmet devrinden sonraki toplum aşaması millet devridir Gökalp'te. Ve bu da Arapların Osmanlı'dan ve Türklerden ayrılmasıyla ortaya çıkan anavatan sınırları kapsamında bir gerçekliğe oturmuştur Ziya Gökalp'in gözünde ve zamanın toplumsal yapısına uygun bir teori haline gelmiştir Gökalp'in teklif ettiği millet tanımı. Dolayısıyla Gökalp Müslümanlık ve Türkçe üstünden Türk kimliğini ifade eder ve burada Türklüğü kültür birliği, din birliği ve dil birliği olarak değerlendirir. O dönemde Lozan Anlaşması'yla Türk etnik kökenli Ortodoks Karamanlıların Yunanistan'la mübadele edilmesi sebebiyle Türk etnikler içerisinde Hristiyanların ülke dışarısına çıkması ve onun yerine Müslüman Yunanistan'dan Müslümanların gelmesi Ziya Gökalp'in teorisine uygun bir yaklaşım oluşturmuştur. Çünkü buradan Ziya Gökalp bir metninde şöyle bir ifadede bulunur. Diyor ki mesela bugün Pomaklar Bulgarca, Girit'teki Müslümanlar Rumca konuştukları halde yarın Müslümanlığın tesiriyle Türkçe öğrenecekler ve bugünkü lisanlarını terk edeceklerdir. O halde bir milletin fertleri yalnız lisanlarıyla değil, dinleriyle de tayin ediyor. Yani belirleniyor demekte. Dolayısıyla Ziya Gökalp'e göre Kürtler Kürtçe konuşmamakla birlikte Müslüman olmaları ve Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı olmaları hasebiyle Türkçe öğrenecekler ve bu şekilde Türk milleti kendi teorisine, yani dilde ve dinde birlikten oluşan kültür birliği ile bir Türk milleti oluşacaktır Gökalp'in gözünde. Fakat vaka böyle olmamıştır. Çünkü Kürtler Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. Yılına bir yıl kala topyekün Türkçe konuşan bir toplum haline gelmemiştir. Bunun üstüne Türkiye'ye giren yeni göçmen dalgası da Türkiye'de bir Arapça havzası oluşturacak şekilde yerleşmekte olduğundan milli kimliğin Gökalp'in öngördüğü şekilde inşa edilemeyeceği söylenebilecektir. Bu anlamda Türk kimliği bakımından başka bir paradigmaya müracaat gerekmektedir ve bu tanımlama Atsız'ın fikirlerinde, perspektifinde olabilir mi meselesi ortaya çıkmaktadır. Atsız bu noktada birbirine çelişkili iki yaklaşım geliştirmiştir. Bunlardan birincisinde örneğin der ki Afrika'nın ortasından kapkara bir zenci al, 3 yaşında Türkiye'ye getir, Türkçeyi mükemmelen öğrensin, başka bir dil bilmesin ve ben Türk'üm desin, bu Türk müdür? Şeklinde bir beyanı var. Bu yaklaşıma göre soy ve ırk birliğinin esas olduğu, dilin ikinci olduğunu ifade etmekte ve Türk milleti kavramının içerisinde dille oluşmuş kültür birliğinden gelen bir yaklaşımı reddetmektedir. Fakat daha sonraki yazılarında Atsız bu yaklaşımla uzaklaşır ve bunu esnetir. Ve burada der ki, örneğin Türk halkı değiliz, Türk milletiyiz makalesinde İstiklal Marşı şairi Mehmet Akif'in babası Arnavut ülküsü de Türkçülüğe aykırı olan ümmetçilik olduğu halde hangi Türkçü Mehmet Akif için Türk değildir demiştir. Mesele Mehmet Akif kadar Türk olabilmektir. Bir millette milli ruh yükseklerde olduğu zaman onların arasına karışan yabancıların hiçbir tesiri olmaz. Milli ruh herhangi bir yabancılığı eritir şeklindeki beyanıyla önceki görüşünü esnetmiştir ve bir anlamda Ziya Gökalp'e yaklaşmıştır. Ancak Atsız'ın bu son ifadesinde dahi soy temelli bir düşünce inşa ettiğini söylemek mümkün. Çünkü orada geçen ifadede Türkçe dahi konuşsa, Türklük bilinciyle de hareket etse Mehmet Akif'e yabancı demektedir ve onun Türklüğün onu erittiğini söylemektedir. Dolayısıyla bu Atsız'da soycu düşüncenin ya da ırkçı yaklaşımın baki kaldığını fakat eski görüşüyle ilgili bir ısrarının devam etmediğini göstermesi bakımından önemli bir şeydir, önemli bir dönüşümdür. Bunun dışında Anadolu milliyetçiliğinin Yahya Kemal ve Nurettin Topçu milliyetçiliğinin tefekkürü ise İslam'a mensup Oğuzları esas alarak bir tarih inşa etmekte ve bu tarihi 1071 ile başlatmaktadır. Bu hadise bir sıkıntı ortaya çıkartıyor. Çünkü Türkiye'de 1071 öncesi Türklerin varlığını reddeden bir yaklaşım getiriyor bu. Örneğin bugün Van Kıpçak Akdamar Kilisesi bir Türk kilisesidir. Buna rağmen Türk tarihçiliği Hristiyan Türkleri ya da Anadolu milliyetçiliği Hristiyan Türkleri Türklük dışı saydığından ve 1071'i Türklerin Anadolu'ya girişinin miladı olarak kabul ettiğinden milattan sonra 915-921'de inşa edilmiş bu kiliseyi Ermeni kilisesi olarak düşünmekte ve Kıpçaklara ait bir kilise olarak kabul etmemektedir. Dolayısıyla biz kendi elimizle bu teori üzerinden bu kültürel mirası Ermenilere terk etmiş bulunmaktayız. Bunun ortaya çıkaracağı sorunların çok büyük olduğu kesindir. Çünkü bizim burada yabancı bir kavim olduğumuzun bir anlamda ikrarı haline gelmektedir bu yaklaşım.
Anlaşılacağı üzere bu farklı görüşlerin ekseninde meseleye bakıldığında Türk kimliği nedir sorunu derin bir sorundur. Ve bu soruna Ziya Gökalp'in kültürel milliyetçiliği tezi ile Anadoluculuğun 1071 Türklük tezi İslami referansları ortaya çıkararak geliştirmiş olduğu Müslüman olmayan Türklerin Türk olmadığı şeklindeki yaklaşım nedeniyle cevap verememektedir. Kemalist tarih tezi ise eski çağdaki Hitit, Urartu, Etrüsk, Sümer uygarlıklarına giderken İslami hassasiyet olan ya da İslam inancına bağlı olan Türklerin modernizmle çatışmalı bir ilişkisi olduğunu iddia etmekte ve bir anlamda topluma çağdaşlaşma adına müdahale etmektedir ya da etmiştir geçmişte. Dolayısıyla bunun getirdiği bir tepki vardır. Yani devletle halk arasında bir gerilim vardır. Dolayısıyla bu hususun da bir sorun olduğunu ve sürekli tartışma meselesi yapıldığını görmek gerekir. Bu anlamda yukarıdan beri saydığım etkenler Türkiye'de genç kitlede milliyetçilik ideolojisinin entelektüel taban bulmasıyla ilgili bir sıkıntı oluşturmakta ve bir parçalanmışlık durumu ortaya çıkarmaktadır. Hanif Türk tezi ise yukarıdaki dört milliyetçilik tezinin hem eleştirisini hem de daha üst bir paradigmada pürüzlerinin giderilerek yeniden inşasını amaçlamaktadır. Bu anlamda milliyetçiliğin temel vurgusunun dil ve töre olarak belirlenmesini teklif etmektedir bu tez. Törenin ise Hz. Nuh'a, Hz. Zülkarneyn'e ve Hz. İbrahim'e indirilen vahiyden türediğini de ileri sürmektedir.